Herkese merhaba arkadaşlar. yirmi dört Temmuz Cuma Bursa programıyla bir aradayız. Bursa'da dokuz tane koşu var. iki tane de altısı var arkadaşlar Bursa programının. Birinci altılı birinci koşuyla beraber saat ikide, ikinci altılısı arkadaşlar dördüncü koşuyla beraber saat üç buçukta start alacak. Ben yine her iki altılı programıyla ilgili yine takip ettiğim safkanlardan bahsedeceğim. Yine her zaman olduğu gibi arkadaşlar her ayak için özellikle iki üç tane safkandan çok bahsedeceğim. Siz de yine takip ettiğiniz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu kurgu yapma noktasında değerlendirin diyorum Bursa programı için. Arkadaşlar Bursa programının e, gündüz programı olarak koşacak. Akşam programında İstanbul var. Ben yine İstanbul'la ilgili yorumlarımı da bir önceki videomda yaptım. Yine takibini yapmak isteyen arkadaşlarımız onu da oradan takibini yapabilirler. Bursa'da da dediğim gibi gündüz programında birinci altılısı birinci koşuyla beraber saat ikide start alacak. Şart ikide dişilere ait bir grupta bin iki yüz metre mesafe kumda izleyeceğiz. yedi tane safkanı. E, çok istikrarsız ya da çok kötü safkanların aslında kağıt üzerinde arkadaşlar bir araya geldiği bir grup. Burada özellikle iki numaralı Düzlük Prensesi Mahmut Turan'la beraber değerlendirilebilir. Safkan ilk defa kaba kuma çıkıyor. Bu safkandan etkili güzel bir koşu çıkartabiliriz. Bu safkanı muhakkak ekleyelim. Yine e, son üçüncülüğü, çimde üçüncülüğü olan ilk üç numara İlk Aşk muhakkak değerlendirilebilir. Yine Kazber temsilcisinden etkili güzel bir koşu gelecektir. Yine ilk defa start alacak olan safkanlardan dört numaralı Karpuzkaya. Bu safkana da şans verilebilir. Aslında çok dediğim gibi e, performansı kötü safkanların bir araya geldiği bir grup. Kağıt üzerinde en azından iki ve üç numara safkanlar biraz ön plana çıkıyor ama daha sonrasında tüm safkanların her an patlama yarışı yapıp çok enteresan bir yarışta bu grubu geçebilirler. Özellikle iki ve üçü ekleyelim arkadaşlar. Daha sonrasında bütçemiz doğrultusunda günün ilk ayağına kağıt safkan yazmaya çalışalım. Günün ikinci ayağı şartlı birde koşacak. Yani ilk defa start alacak on tane safkanın koşusu olacak. iki yaşlı İngilizleri bin metre mesafe kumda izleyeceğiz. Burada orijin olarak çok dikkatimi çeken dört numaralı Like the Stars arkadaşlar. Güzel bir Lioner temsilcisi ki anne kanatlı da Eagle gibi önemli bir safkan. E, Kadir'le beraber start alacak olan safkan Kurtelik Üstüne ait ki zaten Kurtelik Üstü sahaya hazır atları indiriyor. Yarın içinde e, bu grupta bu safkanın kazanarak başlaması doğal sonuç olur. E, bu safkandan ben etkili güzel bir yarış bekliyorum. dört numaralı safkandan etkili dediğim gibi güzel bir yarış gelecektir. Bu safkanın kötü koşması durumunda beş numaralı Nasip, altı numaralı Times arkadaşlar ve son olarak da sekiz numaralı Angel of the Live Mustafa Çiçek'le beraber günün bu ayağı için değerlendirilebilir. Ama dediğim gibi dört numaralı safkandan etkili güzel bir koşu bekliyorum. Daha sonrasında beş, altı ve sekiz numaralı safkanları günün bu ayağı için arkadaşlar şanslı gördüğüm diğer safkanlar olacak. Günün üçüncü ayağı aynı zamanda yedili plasenin başlangıç ayağını oluşturan bu ayak arkadaşlar şartlı dörtte dört ve yukarı İngilizleri bin sekiz yüz metre mesafe çimde izleyeceğiz. E hem yedili plase için hem de ilk altı için arkadaşlar ben burada biraz risk alacağım. Bu da yedi numaralı Rick Road to Fire olacak. Tolga ile beraber start alacak olan Safkan'ın son iki yarışını çok beğendim. Birinde güzel bir üçüncülük elde etmişti ki son yarışında da güzel bir ikinciliği var Safkan'ın. Ben müsait grupta koştuğunu düşünüyorum. Kilo, deza-, e, kilo avantajı da olduğunu, olduğunu düşündüğüm Safkan'dan Tolga ile beraber ben etkili güzel bir yarış gelecektir diyorum. Artık bu Safkan'ın kazanma vaktinin geldiğini düşünüyorum.
E, hem birinci altı için arkadaşlar ben bu safkandan yani risk alacağım. Yani yedi numaralı safkanı yalnız bırakacağım. Hem de yedili parası içinde de bu safkandan etkili güzel bir koşu gelecektir. Yine yalnız bırakılabilir olarak görüyorum. Günün ilk ayağında, e, günün üçüncü koşusunda arkadaşlar e, bu safkanın yalnız yarın için günün üçüncü ayağında arkadaşlar yalnız bırakabileceğini düşünüyorum. Dediğim gibi yedi numaralı Rank of the Fire Tolga ile beraber bugün için yar, bu grupta rakiplerinin hakimiyeti sağlayacaktır diyorum. Günün dördüncü koşusu handikap on dörtte koşacak. üç yaşlı İngilizleri bin beş yüz metre mesafe çimde izleyeceğiz. Aynı zamanda ikinci altılığında başlangıç ayağını oluşturacak olan bu ayak arkadaşlar. Burada özellikle üç numaralı Team Master Nurettin Şen'le beraber benim ilk şanslı gördüğüm safkan. Özellikle son yarışlarında etkili işler yapıyor. Yani bir önceki yarışındaki beşinciliği var ama çok da kötü koşmadı o gün için. Ben yine etkili olacağını düşünüyorum. Güzel bir kanatlı var safkanın. E, müsait grupta koştuğu düşünülürse yarın için kazanmaya yakın gibi gözüküyor. Çok beğendiğim bir safkan olan iki numaralı Melin Hanım. Kadir'le beraber muhakkak değerlendirilmeli. Her yarışı birbirinden güzel. Çok güzel bir apron yavrusu. Bu safkandan etkili güzel bir yarış gelecektir. Son iki yarışını çok beğendiğim dört numaralı Startay yine Sinan Çetin'le beraber diğer şanslı gördüğüm safkan olacak. Ben bu grup için özellikle iki, üç ve dört numaralı safkanları bir tık ayırdım arkadaşlar. Bu ikisi üç safkandan etkili güzel bir yarış bekliyorum. Yine yeri olanlar beş numaralı Solivay ve dokuz numaralı Grafin gibi safkanlara da şans verebilir ama özellikle dediğim gibi günün ilk ayağında arkadaşlar iki, üç ve dört numaralı safkanlar sanki bir tık önde. Günün ikinci ayağı handikap on beşte koşuyor. dört yukarı Arapları bin üç yüz metre mesafe e, kumda izleyeceğiz. Günün yine kalabalık koşularından biri arkadaşlar. on beş tane safkan start oluyor bu ayak için. Ben burada yine özellikle e, on bir numaralı Milyoner muhakkak değerlendirilmeli ki son iki yarışını kazanarak gelen e, güzel bir kanatlı olan safkan kendini buldu. Yine müsait bir grupta koşuyor. Kilo avantajı da olan safkandan etkili güzel bir yarış gelecektir diyorum. Ben de ilk şanslı safkan olacak. Daha sonrasında yedi numaralı Kevir. E, çok daha sert gruplarda gördüğümüz bir safkan aslında. E, müsait grubu değerlendirecektir diye düşünüyorum. Nurettin Şen'le beraber yine şanslı gördüğüm bir diğer safkan. Son olarak da e, dokuz numaralı Kundaktepe ki özellikle son yarışını ölçü almıyorum bu safkanın. O gün için çok kötü koştu. Normal şartlarda çok istim üzerinde çok formda bir safkandı. Dediğim gibi son yarışı ölçü almadığım safkandan yine ben etkili güzel bir koşu bekliyorum. Burada e, benim bu üç safkan bende bir tık önde arkadaşlar. Yani on bir, yedi ve dokuz numaralı safkanları şanslı görüyorum. Burada eğer ki çok at yazmak ya da sürpriz arama noktasında ağır kilolu safkanlar bir numaralı Asarcıklı, iki numaralı Yaz Ağası ve üç numaralı Taçsız Kral değerlendirilebilir. Ama özellikle on bir, yedi ve dokuz numaralı safkanlar bende bir tık önde günün ikinci ayağı için. Günün üçüncü ayağı arkadaşlar handikap on dörtte start alacak. dört yukarı İngilizleri iki bin iki yüz metre mesafe çimde izleyeceğiz. on tane safkanın start alacağı bu koşu için ben özellikle iki tane safkandan çok bahsedeceğim ki bunlardan ilki grubun bence kaliteli ismi olduğunu düşündüğüm bir numaralı Wolf Creek olacak. Çetin Taş'la beraber start alacak olan safkanın son dördüncülüğü bence bu grup için yeterli. Zaten uzuna iyi Uzun iyi koşan safkandan Ekürüs ile beraber ben etkili güzel bir koşu koşmasını bekliyorum. Burada rakip noktasında beş numaralı Mert Ali Baba Sercan Tırpan'la beraber değerlendirilmeli. Çok uygun kiloyla start alan safkandan son birincide çok beğendim zaten. Yine etkili bir koşu gelecektir diyorum. Bu iki safkan bir tık önde arkadaşlar. Yani bir ile beş numaralı safkanları muhakkak kuponlarımıza yazalım. Daha sonrasında yine takip safkanlarınız varsa bu ayak için eklemeye çalışın ama bir ile beş numaralı safkanlar muhakkak kuponlarda olsun diyorum. Günün e, dördüncü ayağına geldiğimizde ise arkadaşlar e, burada şartlı birde yine iki yaşlı İngilizleri bin metre mesafe kumda izleyeceğiz. Yine ilk defa start alacak dokuz tane safkanın e, start alacağı bu yarışta yine orijinal olarak dikkat çeken bir tane safkan var. O da altı numaralı Sea Breeze arkadaşlar. Çok önemli, yine güzel bir kanatlı var. Önemli e, ana kanatlından güzel kardeşleri var. İyi koşular yapan. Güzel bir Invincible Sun yavrusu olan bu safkandan Tolga ile beraber ben yine kazanmasını bekliyorum. Yine etkili güzel bir yarış yapacaktır. Kazanmaya yakın olduğunu düşünüyorum. Bu safkanı yine, safkanı yine muhakkak kuponlarımızda bulunduralım. Bu safkanın kötü koşması durumunda yedi numaralı Vatan, sekiz numaralı After Dawn, hatta dokuz numaralı Obsidian gibi safkanlar geniş kuponlarda şans verilebilir ama özellikle dediğim gibi altı numaralı safkandan etkili güzel bir koşu gelecektir diyorum günün dördüncü ayağı için. Günün beşinci ayağı handikap on dörtte dört yukarı İngilizleri iki bin yüz metre mesafe kumda izleyeceğiz. on bir tane safkan start alacak. Ben bu ayak için bir tane safkandan bahsedeceğim. Yarın içinde zaten bu safkanın kuponunu da yalnız bırakacağım arkadaşlar. Bu da iki numaralı Atakan abi olacak. Muhammed Bir Milgin'le beraber start alacak olan safkanın tam mesafesinde koştuğunu düşünüyorum. Daha önce hakimiyet sağladığı rakiplerine bir kez daha hakim olup yarın için bu grubu kolay geçecektir diye düşünüyorum. Önde gidecek büyük ihtimalle altı numaralı Yek Flag'ın arkasına takılacaktır arkadaşlar. Sonlarda biraz sonrası artırıp grubu iki üç boyla fark atıp bu grubu geçecektir. Sonlarda rakipleri gelse de ben onlara da cevap verebileceğine inandığım iki numaralı Atakan abinin yarın için müsait grupta geçilmeyeceğini düşünüyorum. Artık bu safkanın yarın için müsait grubu değerlendirip kazanacaktır diyorum. Kuponlarda rahatlıkla yalnız bırakılabilir. Günün beşinci ayağında iki numaralı safkanın ben bu grupta geçilmeyeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Günün son ayağı şartlı üçte koşacak. üç dört yaşlı Arapları bin iki yüz metre mesafe çimde izleyeceğiz. Günün yine kalabalık koşularından biri arkadaşlar. yirmi tane safkan start alıyor günün bu ayağında. Ben günün en zor ayaklarından yine biri olduğunu düşünüyorum bu ayağın. Burada birçok safkana şans verilebilir ama ben dört tane safkanı öncelik tanıyacağım. Bunlardan ilki altı numaralı Ayder Ağası arkadaşlar. Ekürüs ile beraber start alacak olan bu safkanı, bu Kayseri temsilcisinin verdiği arayla beraber etkili bir koşu koşmasını bekliyorum. İlk şanslı safkanım olacak altı numaralı Ayder Ağası. Rakibi noktasında sekiz numaralı Hür Reis Tolga ile beraber muhakkak değerlendirilmeli. Daha sonrasında on beş numaralı Badinan yine Bekir Mert Mırık'la beraber, dokuz numaralı Zor Zaman yine Sinan'la beraber şanslı gördüğüm safkanlar. Bu dört safkan ben de bir tık önde. Tekrardan sıralamayı vereyim. altı, sekiz, on beş ve dokuz numaralı safkanları günün son ayağı için arkadaşlar şanslı görüyorum. Daha sonrasında yine yeri olanlar iki numaralı Çılgın Ejder, üç numaralı İzbırak gibi safkanlara da şans verilebilir günün son ayağı için. Arkadaşlar Bursa programı ile ilgili benim yorumlarım bu şekilde. Varsa yine takip ettiğiniz safkanlar ekleyerek en iyi oyunu, en iyi kurgu yapma noktasında değerlendirin diyorum. Şimdiden herkese arkadaşlar bol şans diliyorum.